Teşekkür ederim. Ee, baştan başlıyorum. Ee, pankreas cerrahisi sonrasında endokrin ve egzokrin fonksiyonların etkilendiğini hepimiz biliyoruz. Bu da önemli derecede malnütrisyona sebep oluyor. Ee, ağrı, yorgunluk, sindirim sorunları gibi sorunlara sebep olarak yaşam kalitesini etkiliyor. Biz de bu bilgilerden yola çıkarak bir araştırma planladık. Amacımız da pankreas kanseri cerrahisi sonrası hastaların beslenme durumunu incelemek ve sonrasında da yaşam kalitesini etkileyen faktörleri incelemekti. Ee, burada malnütrisyon, beslenme durumu aynı zamanda yaşam kalitesini etkiler mi? Ee, burada etkileyen faktörler arasındaydı. Tanımlayıcı ve kesitsel bir araştırmaydı. E, cerrahi sonrası en az üç ay geçmiş, en fazla iki yıl geçmiş olan hastalarımızı aldık. yüz on hastamız vardı toplamda. Veri toplamaya başladığımızda otuz hastamız yaşamını kaybetmişti iki yıllık süreç içerisinde. üç hastaya da ulaşamadık e, ve yüzde doksan altı gibi bir katılım oranıyla sonlandırdık. E, verilerimizi de e, Avrupa Yaşam Kalitesi Ölçeği e, ve e, onun alt boyutu olan pankreas kanseri yaşam kalitesi ölçeğiyle e, yapmış olduk. E, bunların da e, geçerli güvenilirlik çalışmaları vardı e, ve e, aynı zamanda beslenme durumunda N R S ile değerlendirdik. İstatistiklerimizde de S P S S kullandık, tanımlayıcı analizler kullandık. Burasını biraz açıklamak istiyorum bulgularda çünkü işimize yarayacak. Öncelikle biz etkileyen faktörleri çok fazla yaşam kalitesinin alt boyutu var, etkileyen faktörler de çoktu. E, regresyon yapabilmemiz için ilk aşamada e, fark analizlerini yaptık, T testini yaptık, korelasyon analizlerimizi yaptık. Sonrasında regresyon modeline kattık. E, bulgularımıza bakacak olursak hastalarımızın e, yaş ortalaması elli sekizdi. E, yüzde elli bir oranında kadın hastalarımız vardı. E, hastalarımızın kronik hastalık oranı yüzde yetmiş iki gibi kronik hastalığı vardı. En fazla diyabeti vardı. Buradan en önemli bilgilerden bir tanesi de novo D M, e, nakil sor-, pardon, pankreas cerrahisi sonrası yüzde yirmi iki oranında de novo D M gelişti hastalarımızda. Şu karışık tabloya bakacak olursak bu birinci aşama analizimizdi. Ee, burada yaşı, cinsiyeti, etkileyen faktörleri, yaşam kalitesini etkiliyor mu diye T testi ve korelasyon analizi yaptık. Kırmızı kutularda fark bulduğumuz, ilişki bulduklarımızı regresyona dahil ettik. Ee, sürem altı dakika olduğu için bu tanımlayıcı verileri veremiyorum. Regresyon tablosuna geçeceğim. Regresyona baktığımız zaman hastalarımızın yaşı arttıkça ishal görülme durumunun sıfır nokta otuz bir kat azaldığını bulduk. Kronik hastalığa baktığımız zaman kronik hastalığı olanların emosyonel fonksiyonunun yüzde otuz iki oranında azaldığını gördük. E, ve, e, hastalarımızın uykusuzluk oranının, e, sıfır nokta yirmi sekiz kat arttığını gördük. E, operasyon sonrası geçen süre etkileyen bir faktördü ilk yaptığımız basamak analizde ama ikinci regresyon analizimizde, ileri analizimizde çıkmadı. Tümör tipi en fazla belirleyicimiz oldu. Her aşamada neredeyse malign tümör tipinin etkileyen bir faktör olduğunu gördük. sıfır nokta yirmi iki kat emosyonel fonksiyonu etkiledi. Maddi zorlukları yüzde otuz üç kat arttırdı, sıfır nokta otuz üç kat arttırdı. Tat almayı azalttı, e, hepatik sendromu çoğalttı, sistemik tedavilerin yan etkilerini arttırdı, e, sağlık bakım maliyetini arttırdı.
B K I farkı dediğimizde şu, ameliyat sonrası B K I'sini ameliyat öncesinden çıkardık. Yani kilo art, kilo verimi daha çok kilo veren hastaların sıfır nokta yirmi altı kat ağız kuruluğunun daha fazla yaşadığını bulduk. N R S sınıfı dediğimiz zaman malnütrisyon riski olan hastalarımızda da sıfır nokta yirmi altı kat hepatik sendromu daha fazla görüldüğünü bulduk. Cinsiyette de şu şekilde yaptık. Kadın ve erkeklerin cinsel fonksiyonunu sadece inceledik. Erkeklerin sıfır nokta yirmi üç kat cinsel fonksiyon daha iyi olduğunu, kadınların daha kötü etkilendiğini bulduk. Literatürle baktığımız zaman e, yaşam kalitesinde yaş neye etkilidir diye çok basitçe söyleyebileceğimiz yaşın arttıkça birlikte e, cerrahi sonrası iyileşmenin de etkilendiği, komplikasyonların arttığıydı. Yapılan sistematik analizler vardı yaşam kalitesiyle ilgili. Aynen bizimkisi gibi genel iyilik haline, fiziksel ve sosyal fonksiyonun etkilendiği bulunmuş ama sosyodemografik ve klinik faktörlerin etkilenmesi, yani bunların etkileyen faktör olarak çalışması ile ilgili yeterince literatür yoktu. Tümör tipinin malign olmasını da yine birkaç çalışmada vardı. Ancak yapılmış olan sistematik bir derleme, meta-analiz yoktu ve az çalışılmış bir konu olduğu için malign tümör tipinin kendi doğasından kaynaklı olarak tüm yaşam kalitesini etkilediğini söyleyebiliriz. De novo D M'ye de baktık biz. Kümülatif insidans aldık. E, baktığımız zaman her altı ayda bir kümülatif olarak hastaların de novo D M yani e, pankreas cerrahisi sonrası gelişen e, tip üç C pankreatojenik diyabetlerinin geliştiğini gördük. Prevalansını yüzde otuz sekiz bulduk, insidansını da yüzde otuz altı bulduk. Baktığımız zaman ileri yaştaki hastalarımızı, malign tümör tipi olanlarımızı, maddi durumu kötü olanlarımızın, kemoterapi alan hastalarımızın uygulanan cerrahi girişim açısından da etkili faktörler olduğu için bu hastaları yakından izlememiz gerekiyor. Özellikle daha çok kilo kaybeden hastalarımızı ve bu N R S gibi tabii daha detaylı da ölçüm araçları kullanabiliriz. Beslenme durumunu değerlendirmemiz gerekiyor. E, De novo D M'nin mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor ve uzun dönemde follow-up olarak değerlendirilmesini öneriyoruz. Biz tek e, bir merkezde çalışma yaptık. Son iki yılı e, retrospektif olarak değerlendirdik. Yaşam kalitesini ise o an görüştüğümüzde hangi zamandaysa, altıncı ayındaysa altıncı ay, on ikinci ayındaysa on ikinci ayında yaşam kalitesini de o şekilde değerlendirdik. İleriye dönük kesit kesit kohort çalışmaları da yapılabilir bu konuda. Önerimiz bu. Herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı tekrardan kutluyorum ve Atatürk'ün e, sevdiğim sözlerinden biriyle sonlandırmak istiyorum sunumu. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.